Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Şimdi sizlerle aslında şekerlenen ballarımızı, reçellerimizi eski formuna nasıl kavuştururuz? Onunla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bir kavanoza yakın benim doğal süzme bir balım vardı. Ancak baktım şu şekilde içi yoğunlaşmaya başlamış, akışkanlığı azalmış, viskozitesi artmış diyoruz biz buna. Dolayısıyla böyle bir ürünün de hani tadına baktığınızda eğer gerçek bir bal değilse zaten aslında soğukta kaldığında bu şekilde pelteleşmiyor. Daha çok kristallenmeye başlıyor. Yani şeker yedirilen arılarda ürettikleri bal da böyle oluyor. Ancak benim balım doğal bir bal ve şimdi bu bal üzerinden açıkçası eski haline nasıl akışkanlığına kavuştururum ona bakıyorum. Aslında burada donanlar peteğin içerisindeki polenler, yapı donuyor. Şimdi böyle durumlardaki ürünlerimizi nasıl eski akışkanlığına kavuşturuyoruz? Yaklaşık şu tencerenin işte daha doğrusu kavanozun yüksekliği kadar bir tenceremiz olacak. İçerisine sadece su koyuyoruz. Ocağımızı alalım. Yavaş yavaş ısıtmaya bırakacağız. Artı çok sıcakken değil soğukken dikkat edelim lütfen. Bal kavanozunu şöyle içerisine bırakıyoruz. Şimdi zaman içerisinde yavaş yavaş ısınacak. Birdenbire çatlamasına da engel olacağız dolayısıyla. Bu şekilde ürünümüzü biraz yaklaştırmaya da çalışayım size kamerayı. Bu şekilde suyun kaynamasını ve balın aslında çözünmesini sağlayacağız. Bu şekilde reçel gibi aslında ürünlerimizi de, şekerlenen ürünleri de açabiliriz. Bunu da unutmayalım lütfen. Şimdi ürünümüzün dediğim gibi bulunduğu yere kadar, malzeme miktarı nereye kadarsa oraya kadar suyu koymanızı tavsiye ederim. Daha fazlası tabii ağzını da kapağın lütfen sağlam kapatılmış olsun. Zira hani içerisine su girerse zayiat olur. Boşu boşuna da malzememiz kaybolmasın. Şimdi bu şekilde kaynamaya aslında bırakıyoruz. Yavaş yavaş zamanla ısındıkça balığın çözünmeye başladığını göreceksiniz. Kapağını şu anda açmıyorum ürünümün. Nihayetinde daha soğuk bir suyun içerisinde. Bu şekilde devam edeceğiz ve çözünme tamamen gerçekleştikten sonra sizlere akışkanlığını göstereceğim. Dediğim gibi reçel gibi ürünlerde de yapabiliyoruz bunu. Mümkün olduğu kadar <clears throat> dolapta tutmamaya çalışalım. Yaz dönemlerinde çok büyük sorun olmasa da kış aylarında, soğuk zamanlarımızda bu tip ürünleri dışarıda, dolapta, daha gölge alanlarda tutmayı tercih edelim diyorum.
Evet, videomuzun devamında balımızın artık yavaş yavaş sıvılaşmaya başladığını kaynayan suyun içerisinde görmektesiniz. Daha sıvı halde. Biraz daha bekletelim. Böylelikle artık şekerlenmiş görünen bu yoğunluktaki balımızı akışkan hale getirmiş olduk. İşte bu kadar. Deminki katılıktan eser kalmadı. Herkese afiyet olsun, şifa olsun.